Boşalan yerler için seçim yapılacağı deniliyor. Boşalan yeri var mı? Bir, soru bir. İki, bu dört yıl dolmadı. Dört yıl dolmadan, boşalma olmadan neyin seçimi? Beş asil, beş yedek üye var. İki buçuk senedir bu beş asil, beş Neyse dört yedek.
Dört yedek.
Şimdi bu iki buçuk senedir dokuz kişiyi siz temsil ediyorsunuz.
İki, tabii.
Siz temsil ediyorsunuz. Şimdi adaletten, haktan, hukuktan bahsediliyor. Meclis de ortada burada. Şimdi biz bu Cumhur İttifakı'nda değil miyiz? Biz O S B'ye niye bir tane bizden kaç seferde iki sefer söylememize rağmen, bizden derken şahsımı kastetmiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grubunu kastediyorum. Niye bir tane uygun görülmez, niye yazılmaz, niye kabul edilmez? Ama kirvalar olduğu zaman evet iş çıkıyor. Burası kirvalara hizmet yeri ise, kirvalara hizmet yeri ise biz burada bu işi protesto ediyoruz. Bizim de Milliyetçi Hareket Partisi grubundan bir kişinin O S B'de temsil edilmesini istiyoruz. Böyle bir adalet midir? Herkes elini vicdanına koysun. Dokuz kişi. Aynı adamlar devam edecek. Ya orada ne oluyor ki bizim oraya girmemiz engelliyor? Ne yapılıyor orada? Biz merak ediyorum bir İl Genel Meclis olarak. Niye biz orada yokuz? Niye biz orada yokuz başkanım? Soruyorum yani. Kanuni bir sıkıntımız mı var? Sayısal bir eksikliğimiz var. Biz grubu bulunan bir siyasi partiyiz burada. Onun ötesinde biz ortağız. Bu ortaklık sizin şeyinize geldiği zaman istediğiniz şekilde bu ortaklığı götürüyorsunuz. Bize geldiği zaman dur diyorsunuz. Durun, siz yoksunuz, siz sakıncalısınız, tehlikelisiniz. Burada fikirlerimizi, fikirlerimizi söylerken dahi tepki görüyoruz. Biz bu, bu, bu nasıl bir sistem gidiyor? Bu nereye kadar gidecek? Burada ben uyarıyorum abi. Buradan uyarıyorum. İl başkanları nezdinde uyarıyorum. Burada, burada, buradaki ilişkilerin ahbap çavuş ilişkileri şeklinde bu işler organize ediliyorsa biz bu işte yokuz. En sert tepkiyi gösteriyoruz. Cumhur İttifakı'nın bir şey olarak, mensup olarak. Böyle her şey size, bize geldiği zaman size yok dediğiniz zaman biz böyle ortaklık, biz böyle bir şey kabul etmiyoruz. Bizim bu O S B'ye Milliyetçi Hareket Partisi grubuna bir tanenin yazılmasını istiyoruz. Talep
Yazıda istenilen konu çok farklı bir şeydi. Arkadaşlarım konuştuğu konular çok farklı. Burada herhangi bir adaletsizlik yok. Buraya geldiğimiz ilk yılda burada şu dokuz kişi seçilmişti. Bu dokuz kişi devam ediyordu. O zaman bu arkadaşlar yani adaletsizlik demediler de bugün mü adaletsizlik oluyor? Yani burada kamuoyunu yanlış yönlendirmenin kimseye bir faydası olmaz. Yazıktır.
Cumhur İttifakı'na sonuna kadar bağlıyız ve sonuna kadar da saygı göstermişiz.
Bak, dört yıl diyorsunuz, dört yıl dolmamış. Boşalma var mı diyorsunuz?
Yok.
Boşalma da yok. Niye getirdiniz? Dört yıl dolsun öyle getirdiniz.
Kanunen dört yıl ama bizden önce başlamış her şey.
Hayır, Atilla Pirinç dört yıl önce şey miydi? İl Genel Meclis üyesi miydi?
Yok yok bizde yok. Daha önce başlamış, başladığından dolayı öyle diyor.
Önceden başlamış değil başkanım. Öyle şey olmaz. Meclisin seçtiği dört yıl doldurmamış. Siz, siz dört yıl önce İl Genel Meclis üyesi miydiniz?
Değil.
Ee, öyle şey mi olur? Ama mantıklı şeyler söyleyen, herkesin kabul edeceği şey var. Suçlamayın ya. Deyin ki tamam kardeş biz böyle istedik. Deyin bunu. Zaten yapılan da bu. Biz illa buraya girelim diye bir çabamız yok. Burada bir adaletsizlik, bir de kamuoyunu yanıltma moduna girildi. Kamuoyunu yanıltma, realite burada. Şimdi saydığım isimlere bak, basın burada. İsimleri saydım, o isimleri yazıp göndereceksiniz.
Daha isim devamı zaten o isimler açık da değil.
E ya başkan, başkan, arkadaş dedi ki isimler yazılacak, oylama olacaktı.
Yazılacak o. Ama biz
Sanki demokratik bir şeyden bahseder gibi söyledi. Değil mi öyle işte?
tamam gene takdir Yüce Meclis'in isimler yazılacak.
Ya başkanım, çoğunluğun azınlığa, çoğunluğun azınlığa temekkülüdür bu.
Belki başka bir isim girer.
Siz burada çok kalabalıksınız. Biz aday olsak şimdi buraya, bizim alacağımız beş tane, altı tane bir şey kiramız olmadığı için kabul etmeyeceksiniz.
İşte de bu lafı söylemenin de bir anlamı yok ha.
O lafı bana söyleme, lafı söyleyene söyleyeceksin.
Ya yanlıştır yani, sana da
Haksızlık etmeyin.
Osman Bey, bitirin, müdahale etmeyelim, müdahale etmeyelim.
Haksızlık etmeyin arkadaş, yeter artık. Yeter artık bak, yeter artık.
Hanifi Bey.
Patlama noktasına geldik, yeter lütfen. Ne olacaksa olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Ne olacaksa oylama yapıyorsun, itiraz şiddetle itiraz ediyor. Bak bu yapılanlar il nezdinde, genel merkez nezdinde bunu bütün platformlara taşıyacağız. Böyle bir zulüm olmaz. Bu bir zulümdür. Dayatmadır.